Arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Amerika'dan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Keyifler pek iyi değil. Ben de zaten onun için de pek açılım yapmıyordum ama e, yine de bugün bir bakalım neler oluyor. Hayat devam ediyor bir şekilde. Hadi bakalım anın enerjisi de aklınızdaki kişinin düşünceleriyle başlayalım. Gel kızım. Gel bakalım. Şimdi <clears throat> şimdi önce şey di- diyebilirim. Aa, sanki e, iletişimi siz kesmişsiniz gibi gözüküyor. Ya da siz isteseniz iletişim kurabilirsiniz ama siz e, bir şekilde ona göre e, iletişimi kesmişsiniz. E, daha kendinizi koruyan, daha zihne geçmiş bir durumdasınız gibi. Sizi öyle görüyor. Yani düşüncelerinde siz öyle varsınız. Yani çünkü e, bir şeyler artık bir yere varmadığı için e, sizin uzaklaştığınızı, artık orayı bıraktığınızı düşünüyor. Öyle gözüküyor. Onun kafasında da o şekilde. Çünkü e, bir şekilde yani siz daha tamamlanma odaklısınız. Tamamlanma olmadığı zaman da kendinize çizgi çekip kendi yolunuza, kendi yönünüze giden bir durumunuz var. Çünkü birçoğunuz için gerçekten evet, burada artık bir tamamlanma olacaksa olsun, olmayacaksa da ben daha fazla aynı yerde takılı kalmak, böyle arafta kalmak istemiyorum. Bir şekilde kendi yoluma, kendi yolculuğuma gidiyorum dediğiniz bir durum var. O sizi aynı o şekilde görüyor. Yani evet, bir vesveselere olmuş, iletişimle ilgili bir e, endişeleri, kaygıları var. Sanki bir iletişimin e, hızlanmasını istiyor ama bununla ilgili de kaygıları ve endişeleri var. E, sizin güvenli alanınızdan çıkmadığınızı, e, kendi e, düzeniniz içinde kaldığınızı, bu konuyla ilgili de nasıl bir e, aynı enerjide geliyorsunuz ama nasıl bir şeyler yapabilirim diye e, kendince bir çalışması, bir düşüncesi var. Ama bu kişi e, bu yolculuğa baktığı zaman, sizin olan bu yolculuğa baktığı zaman e, bu yolculuğun hani sonunun ne olacağı konusunda kesin olmayan bir düşünceleri var. Yani ona göre bu yolculuk zaten hani evet başladı, gitti, ilerledi ama bir yere varmıyor mu acaba diye düşündüğü bir durum var. Yani istediği esasında kalpsel bir birleşim, tamamlanma ama kendisi bu yolculukta kendini o kadar hani hmm, başarılı görmüyor olabilir, tamamlayıcı aktiviteler yapmamış olabilir. Yani başından beri yaptığı şeyler belki o tamamlanma istese de oraya doğru hareketler olmadığı için e, onun için evet zor bir durum var. Yani bir çıkmaz durumu var. Sanki yeni bir yolculuğa, yeni bir döneme geçmesi lazım ki burada evet sizinle bir e, tamamlanma yaşayabilsin. Eğer bu çok böyle zihin çalıştırıp aktif hareketler yapıp sonunu getirmezse bu yolculukta bir tıkanma var. Onun farkında. Ee, evet istemesinde bir problem yok, isteği var. Ama e, sizin duruşunuzda, onun ilişkiye bakışında da sanki bir şeyler evet bir şekilde hızlanmış, gitmiş, durmuş, gitmiş ama e, yanlış yollar izlenmiş gibi. O da bunun farkında yani bu gittiğim yol yol değil, burada bir tamamlanma yaşamam mümkün değil. Bu şekilde tamamlanma yaşamam mümkün değil diye düşünüyor. Yani e, biraz kendi içinde e, size artık ulaşamadığının farkında. Çünkü e, yaptıklarıyla artık öyle bir şey durumuna gelmiş ki istese de artık hani yanlış strateji izlemiş diyebilirim. Ee, yanlış bir yoldan yürümüş ve bu yol size huzurla bir varış getirmiyor. Dolayısıyla yol değiştirmesi lazım. Şimdi ona bakacağız, değiştirecek mi, değiştirmeyecek mi, nasıl değiştirecek ama şu anda birazcık hani e, sıkışan taraf siz değil, daha ziyade o taraf gibi gözüküyor. Hı, bir de duygularına bakalım. Tam duyguları kadersel diye geçiriyordum içimden. Kader çarkı geldi. Hı.
Şimdi duygularında da şöyle bir durum var. Duygularında bir kere bir içe dönüş yaşadığı, sanki hani burada bu dengeyi sağlamak için kendini içe döndürdüğü, ne yaptım, ne ettim, ne hissediyorumu sorguladığı bir durum içerisinde. Hani bir aktif olarak bir başlangıç yapma isteği var ama e, orada da nasıl yapacağını bilemediği bir durum var. Çünkü ona göre size gelmesi için tam anlamıyla gelmesi lazım. Gelmezse sizden oraya karşı pek bir hareketlenme yok gibi, ulaşamadığını düşünüyor. Dediğim gibi kendisi de farkında yaptığı şeyin doğru bir yöntem olmadığının, doğru davranışlar sergilemediğinin, artık sizin de buna karşılık denge olmadığı sürece hani bir ilişki aşamasına gelmediği sürece bir görmediğiniz, kapandığınız bir durum olduğunun farkında. Evet, yani sizinle kurduğu bu böyle mutlu olabilirdik, aile kurabilirdik, bütünleşebilirdik durumlarında bir orada bir hayal kırıklığı ve yıkım yaşıyor. Ee, ve sizin aşkınıza karşı adil davranmadığının da farkında. Şimdi evet, kadersel bir döngü, zaten öyle bir dönem yaşıyor ve burada e, bu kişinin artık bu dediğim gibi yanlış gittiği yoldan çıkması lazım. Plan yaparak e, ne istiyorsa, ki burada istediğinde yani size olan, sizin aşkınızdan emin, sizinle güzel bir birliktelik yaşayabileceğinden emin, ondan sonra sizinle bir başlangıç yaşamak istediğinden emin ama getirdiği durum ilişkiyi onu kap- biraz kıskaca sokmuş gibi duruyor. Ee, evet, bu bir duraksama döneminde, dediğim gibi içine dönmüş bir bekleme döneminde ama bir başlangıç için bir hareketlenmesi var gibi gözüküyor. Hem eylemsel hem de daha böyle hani zihnine de yatan ama ısrarla yine aynı döngünün başına döndürmek istiyor gibi bir durum var. Şimdi bu zaten problem olan bölgede sanki tekrardan aynı şekilde sıfırdan başlatıp aynı şeyi tekrar yaşamak istiyor. Ama bu döngüden çıkması lazım o kişinin.
Buradan çıkmazsa eğer e, eskiden yaptığı gibi davranıp ve farklı bir sonuç beklerse eğer öyle bir sonuç alamayacak. Şu anda onu keşfedip oradan çıkması lazım. Onunla ilgili de bir plan, bir düşüncesi var. E, kalbinde de artık bunu fark etmiş gibi gözüküyor. Çünkü ısrarla bu yoldan giderse tekrar başlatsa dahi yine hiçbir yere varamayacağı bir durum var. E, bu yolunu değiştirmesi lazım. Davranış şeklini değiştirmesi lazım. Yürüdüğü bu ilişkiyi için yürüdüğü yolu sizinle birlikte yürüdüğü yolu değiştirmesi lazım. Tamamıyla değiştirmesi lazım. Yani bugüne kadar ki hani böyle ben bir şey sunuyorum, bir gaza geliyorum, heyecanlanıyorum, bir şey sunuyorum. Sonra işte ne olduğu belli değil, bir böyle heyecanla başlama durumları var. Ee, ya bir heyecanla başlatıyor ya böyle tamam aklını aklını kullanarak başlatıyor. Mesela şey yapıyor işte, ya kaybetmek de istemiyorum, hadi ben burada bir şey yapmam lazım diyerek bir şey yapıyor veya böyle çok heyecanlanıyor, bir şey yapıyor. Ama bunların e, bunlar doğru yollar değil. Bunlar e, sağlam bir yol şeyi değil, e, temeli değil. Zaten bugüne kadar böyle davrandığı için olmamış. Yani burada daha duygusuyla ve daha emin adımlarla bu ilişkiye yatırım yaparak ilerlemesi lazım. Böyle kafama esti bir şey yapıyorum, içimden geldi bir şey yapıyorumla başlayan yolculuklar maalesef ki hep böyle şu anki olduğu gibi o döngüden çıkamıyor. Yani kader ona evet biraz bak düşünmeye alıyor. Biraz içine çek dönmesinin, denge bulmasını iten bir durum var. E, zaten kader ona bir takım yıkımlar yaşatıyor. Bir şeyleri artık farkına varsın diye. Ee, eğer bu yoldan çıkar ve doğru yola seçerse, ki onunla ilgili de düşünceleri var doğru yolla ilgili. Ee, orada esas işte doğru yol var. Yani duygusu da düşüncesinde de yaptığı, izlediği bugüne kadarki yolun yanlış olduğunu, e, oradan çıkması gerektiğini söylüyor. Peki bu bilinç altından böyle göz söylemediği, yapmadığı, etmediği derin derinlerinde bilinç dışı Jung'a göre aa, ne, ne, ne yaşıyor? Yani size söylemediği, göstermediği, kendine bile bazen kabul etmediği nasıl bir durum yaşıyor? Evet, bu yanlış yoldan çıkmak istiyor. Oradan kurtulmak istiyor. Oradan çıkmak, kurtulmak, tekrar harekete geçmek istiyor. Bak, doğru yolu bulma şeyi var içten içe. Bak, bunlar doğru yollar işte.
Çok güzel. Çok güzel. İçinde evet yani hani kendine bile itiraf edemediği durumlarda gerçekten gayet güzel geldi. Hı. Çok manidar, çok uyumlu geldi bak. Bak dediğim gibi evet içsel olarak ee, derinliklerde biliyor. Bu yol yanlıştı. Ben burada sıkıştım kaldım. Ne önümü görebiliyorum ne bu karanlıktan çıkabiliyorum. Buradan çıkabilmem için yeniden bir doğuş yaşamam lazım ve yeni ve güzel doğru yola girmem lazım. Buradaki para ası zaten doğru yol. Ee, üzerinde de zaten güneş var. Evet, oraya girip bu artık sadece böyle heyecanlandım, aklıma geldi, aman bir oyun oynayayım, kaçırmayayım havalarıyla değil de gerçekten ilişkiye yatırım yaparak, kalbini açarak ve bununla ilgili dediğim gibi yapılması gereken şeyler, o yükü, sorumluluğu üstüne almasıyla olacak şeyler. E, bu ne zaman içindeki o şeyi dengeler, e, istekleriyle hani negatifi ve pozitifi içinde denge sağlaması lazım. Hani evet istiyor, sonra kendisini işte hayat şartlarını kıyaslıyor, durumu kıyaslıyor, ne yapıyorsa kendi içinde yaşadığı sorunlardan dolayı bir türlü burada bir doğru dengeyi tutamadığı bir durum var. Eğer orayı sağlayabilirse ki içten içe evet sağlama isteği var yani ve bunu böyle çok e, hızlı bir şekilde sağlama isteği var. O zaman girdiği yol ve yepyeni başlangıçla evet şifalanacağını, ilişkinin de şifalanacağını, o kaçmış gibi gözüken esasında mutlu olma şansının tekrar bir barışmayla, tekrar bir şek- şekilleneceğini ve doğru yola gidileceğini biliyor. Biraz bu kişinin bakış açısını değiştirmesi lazım. Bu kişinin birazcık böyle içsel dengesini kurması lazım. Ne istiyorum, ne istiyorsam onunla ilgili nasıl davranmalıyım? Yani bir şeyi istiyorsun ama bambaşka bir davranış sergiliyorsun. Olmuyor tabii. O zaman da doğal olarak devamlı çamura saplanıyorsun. Şimdi istediğin şeyin peşinden onun gerektirdiği şekilde gitmen lazım. Bu kişi içsel olarak bunu evet biliyor ve bunu yaparsam iyileşeceğim, bunu yaparsam şifalanacağım dediği bir durum var. Ee, evet içinde o değişikliği yaşayıp güçlenip Yepyeni bir şekilde tekrardan bir başlangıç yapıp dediğim gibi bir şifalanma sağlamak isteği var. Duygusunu da sunmak istiyor. Ee, bu, bu evet bu yola baş koymak da istiyor. İçsel olarak evet çok daha derin e, size gösterdiğinden, hatta kendine bile itiraf ettiğinden daha derin içerisi. İçerisi doğru yolu biliyor yani. Şimdi bir de yaklaşan etkilere bakalım. Planı, yaklaşan, ne yapmak istiyor, nedir planı, durumu nedir? Bak güzel güzel başlangıçlar yapmakla ilgili bir evet durum var gibi. Çok güzel. Aa çok güzel bak. Para kralı, para kraliçesi yan yana geldiniz. Hı hı. Bir kere evet gerçekten hani yaklaşan etkilerde ve yapmak istediği planların getireceği yerde evet ikiniz de aynı enerjiyle geliyorsunuz. Sizin e, şeyiniz e, daha bir hani güvene geçeceksiniz sanki. E, sanki evet bir şeylerin doğru bir yöne doğru değişme olasılığının olduğunun ve burada bir değişiklikler olduğunun farkına varacağınızı düşünüyorum ben. Sanki orada artık bu duygusuyla ilgili bir uyanış yaşayarak evet doğru bir şekilde başlangıç yapma arzusu var. Ee, yine evet bir böyle hani heyecandan da yapılan bir durum var ama onun dışında da gerçekten duygusunu kabul edilen ve duygusuyla ilgili artık bir uyanışın yaşadığı, artık orada bir farkındalığın gerçekten arttığı bir durum var. Ee, ancak zaten öyle davranırsa sizin bu kapalı halinizi açma olasılığı var. Ki birçoğunuz e, çok kapalısınız karşı tarafa karşı. Hani belki merak ediyorsunuz, izliyorsunuz, ne olacak diyorsunuz, ne bitecek diyorsunuz. İnsan merak eder, aklının bir tarafında kalıyordur, kalbinizde vardır. Böyle bitmemiş hikayeler hep böyle kalır ya. Hani e, Orada zaten o bitmemiş hikayeyi tekrar canlandırabilmesi için gerçekten büyük hareketler yapması lazım ve doğru hareketler yapması lazım. Bu kişi belki büyük hareketler yapıyor zaman zaman ama yanlış hareketler yapıyor. Sonunu getirmediği hareketler yapıyor. Dediğim gibi böyle bir heyecanla yapılan hareketler veya işte ben burayı kaçırmayacağım, ben bir, burada bir, bir şey yapmam lazım. Bak burada çok da ihmal ettim, bir şey yapayım da aman işte dursun orada, bu ilişkide bitmesin dediği hareketlerden çıkıp gerçekten kalbini sunduğu, gerçekten burada topraklandığınızı hissedebileceğiniz durumları yapması lazım ki onları yaklaşan etkilerde sanki girdiği yol bu yöne doğru gibi gözüküyor. Gayet güzel. Demek ki o farkındalıklarını yaşayacak, bir değişim süresi geçirecek ve buradan ilerleyecek. Burada sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz sadece kendi duruşunuzu koruyun, hayatınızı koruyun, çizgilerinizi koruyun. Ne isteyip ne istemediğinizi bilmeniz lazım. Bu kişi her böyle kafasına esip geldiğinde eğer ona o şekilde kabul gösterirseniz onun devamlılığı olmayabilir. Burada çünkü bu kişi o konfordan çıkması lazım. Ben her adım attığımda o orada nasıl olsa e, durumundan çıkarsa eğer o farkındalığa varabilir. Tamam, seviyorsunuz, istiyorsunuz ama sizin de istediğiniz bir, hak ettiğiniz bir kalbinizi veriyorsunuz. Bir karşılığında duygu görmek istiyorsunuz. Bir yatırım yapıyorsunuz, bu ilişkiyle ilgili yük alıyorsunuz. Yani yük değil de sorumluluk alıyorsunuz. Bakmayın benim bazen doğru kelimeyi tutturamıyorum. Sorumluluk alıyorsunuz, ilişkinin gerektirdiği şeyleri yapıyorsunuz. Onun da aynı şeyleri yapmasını istiyorsunuz. Yani siz orada aşık, sadık, efendi dururken o tarafın böyle aa aklıma esti geldim, aa vazgeçtim gittim, emin değilim, seviyor muyum, sevmiyor muyum artık şey göstermemeniz lazım. Um, ne derler? Um, müsa müsamaha göstermemeniz lazım. Orada eğer oraya eğer ona onun okey olduğunu anlarsa eğer bu kişi yine aynı şekilde tekrardan başa döner. Ne ona hayrı olur ne size hayrı olur. Bak ona da hayrı olmaz. Bu kişinin artık burada gerçekten nasıl içinde istiyorsa, nasıl yaşamak istiyorsa bunu artık eyleme dökmesi lazım. Duygularını da göstermesi lazım. Ona göre de e, davranması lazım. Bu böyle geldim, gittim, okey, işte aman gelsin, hiç yoktan iyidir, tamamen bitmesine dayanamam, arada da olsa geliyor, arıyor falan.
Öyle olursa ona da yazık, size de yazık. Çünkü o onun tamam olduğunu anlarsa hep aynı şekilde devam eder. Sizin burada e, kendi doğrularınıza, ne istediğinize sahip çıkarak bir duruş sergilemeniz lazım. Olursa ancak o şekilde olur dediğinizde o zaman e, çünkü o da istiyor ve doğru yolu bulması gerekli. Onun adına da kötü bir durum. Çünkü ısrarla o da o da sıkıntı çekiyor. Israrla böyle aynı olmayan bir şeye baştan başlayıp tekrar devam edip sonra tekrar başlayıp tekrar bitirip zaman kaybı. İki taraf için de zaman kaybı yani. Eğer istiyorsa yapması gerektiği gibi gelsin. Siz de hani o öyle onun o saçmalıklarına çanak tutmayın yani. Doğru düz geliyorsan gel. Ha bu demek değil ki gel ertesi gün nikah kıyıyoruz değil. Ama hani bir şeyleri görmeniz lazım. Siz anlıyorsunuz beni. Bir, bir doğru yolda gittiğine dair, bir doğru başlangıç olduğuna dair en azından yolun ilk adımının doğru olduğuna emin olun ki ondan sonra artık temeli, o düzgün temelin üzerine inşa edin. Şimdi temel yok burada. Dandik temel var. Yıkılıp duruyor ikide bir. Şimdi orada düzgün bir temel kurması lazım ki onun üzerine tekrar güzel bir inşaat yapabilirsiniz. Yani güzel bir yuva kurabilirsiniz. Um, ya kendinize çok iyi bakın. Ee, en kısa zamanda fırsat bulduğumda tekrar açılım yapacağım. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Bay bay.